Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte görmüş olduğunuz gibi dün video çekemedim ama dün AVM'den aldığım yeni ürünleri göstereceğim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Öncelikle burada Karaoke Pastel'in çok güzel bir kalemi var. Böyle altılı. Şöyle bir görünüşünü göstereyim. Cidden çok hoşuma gitti benim bunlar ve 100 liraya düşmüştü. Bu yüzden bunu almak istedim. Şimdi hemen sizlerle birlikte rengini inceleyeceğiz. Şöyle bir defter getirdim. Şimdi hemen renklerine bakalım. İlk olarak şöyle bir dış kapağını inceleyelim. Cidden çok güzel. Açıyorum. Ucu böyle. Ucu mükemmel bence. Ben ucunu çok sevdim. Şimdi renklerine bakacağız. Wow. Cidden renklerine aşık oldum. Böyle kapağı da mükemmel. Böyle dış katmanı çok güzel. Şöyle göstereyim. Rengi bence harika. Ben çok sevdim böyle bir renk. Su yeşili. Şimdi diğer rengimize geçelim. Diğer rengimiz ise turuncu. Bunun da rengi böyle çok güzel duruyor. Wow. Cidden aşırı iyi. Kamerada birazcık açık gösteriyor ama daha koyu. Bir tık daha koyu. Şimdi burada morumuz var. Mor da bakalım dışı gibi. Dışındaki renk gibi mi? Böyle. Bence dışındaki renkle aynı ton gibi. Şimdi sırada mavi var. Tabii ki de bu ikisi kamerada az çok birazcık çok az benziyor ama tekrardan söylüyorum. Şöyle. Çok güzel bir renk. Burada sarı var. Ay çok güzel değil mi ucundaki renk? Cidden harika renklerin varmış. Şimdi pembe var böyle. Evet, çok güzel. Böyle kalemler. Ben aşırı beğendim. Şöyle size de göstermek istiyorum. Elime alayım da. Böyle renkleri çok hoş. Çok güzel renkleri var. Yani çok tatlış renkleri var. Bu şekilde altılı kare setlerimiz var. Bunları daha sonra sizlerle birlikte yerlerine yerleştireceğiz. Şimdi ise burada böyle üçlü böyle çıkabilen kalemler var. Öncelikle böyle bir süsü var. Çok güzel değil mi? Çok tatlış. Bunun başka renkleri de vardı fakat en güzel renginin bu olduğunu düşündüğüm için bunu aldım. Böyle mor.
Çok güzelmiş. Mor rengini bayağı beğenmiştim zaten. Burada mavi renk var. Wow. Mavi de çok canlı. Bu arada bunu nereden aldınız diye soranlar olursa Miniso'dan aldım. Burada da bu şekilde turuncumuz var. Çok güzel renkleri ve ben böyle dışına da bakınca çok güzel bir ilham aldım. Bence mükemmel. Bu da bu şekildeydi. Şimdi ise sırada o çok değerli olan hediyem var. Bu bana hediye çünkü o gün teyzemler de gelmişti benimle birlikte. Ve teyzem bana Miniso'dan bir parfüm hediyesi almış ama cidden çok tatlış. Biraz kıracağım inşallah bir gün ama şöyle. Çok tatlı bir paketlemesi var. Ben hayatımda hiç böyle bir paketleme görmemiştim bir parfüm olarak. Ama cidden çok güzel. Böyle burası cam. Hello Kitty'li. Çok güzel. Hemen sıkmak istiyorum ben. Evet. Şöyle bir süreyim. Şeye benziyor arkadaşlar ama çok şaka maka cidden çok iyi kokuyor. Zara'da Nude diye bir koku vardı. Aynısı resmen. Çok hoş bir koku. Ben şimdi bunu kapatıp geliyorum. Evet, kapattık. Evet, şimdi size şöyle tamamın hepsini göstereyim. Biraz simetri hastalığım var herhalde. <laughs> Şöyle çok güzel. Tabii iyi kapatmak lazım, o ayrı da. Evet. Görmüş olduğunuz gibi benim aldığım ürünler bunlardı. Altılı karaoke aldık. Burada parfümüm vardı. Burada zaten üçlü böyle çıkabilen kalemlerden vardı. Fosforlu. Evet arkadaşlar, benim aldıklarım bunlar. Size çok seviyorum. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz başka videoların da gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videolarımıza da like atarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım, bunlarla ilgili bir video gelecek. O videoyu da izlemeyi unutmayınız. Hadi bay bay.